Sevgili arkadaşlarım merhaba. Biraz gecikmeli bir video oldu. Yeni yılınız kutlu olsun. Bu videomuzda papatyalı toka, çıt çıt toka yapımını göstereceğim size. Bunun videosunu çekeceğiz. Daha önceki videolardan biliyorsunuz renk renk ördüğümüz tokalara papatyaları monte edeceğiz. Öncesinde yine çıt çıt tokamızın kaplamasını yapacağız. Papatyamızı örüp silikon tabancasıyla yapıştırmasını yapacağız. Ben 6 milim çıt çıt toka kullanacağım. Elimde 1.3 milim tığım var. Makasım var. Bu sefer Alize Cotton Gold'un bu şekilde pembe bir rengini kullanacağım. Farklı bir renk olsun istedim. Papatya için de elimde Nako Pırlanta'nın ipleri vardı. Onları kullanacağım arkadaşlar. Siz yine genellikle toka yapımında Alize Cotton Gold daha çok tercih ediliyor. Ama siz elinizde olan iplerden yararlanabilirsiniz. Böyle sarı ve beyaz rengi var. Bunun için de tığımı değiştireceğim. 2,5 milim kullanacağım. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, çıt çıt tokamızın kenarını örmeye başlayabiliriz. Arka tarafından başlıyoruz. Bu kenarından. İpimizi bu şekilde arka tarafta tutup tokamızla arasını sıkıştırdık. Bir kez zincir çektik. Şimdi ipimizle birlikte, kalan ipimizle birlikte örmeye devam ediyoruz. Bir tane sık iğne, bir kez daha yapalım. Bu şekilde iki tane sık iğne yaptım. Bir zincir çekiyorum. Buradaki deliğin içine batacağız arkadaşlar. Bir sık iğne, yine bir zincir, bir sık iğne. 3 kez batıyoruz. Bu işlemi 3 kez tekrarlıyoruz. Bir zincir çektim ve karşı tarafa geçiyorum. İpimi yürütmeme gerek yok arkadaşlar. Bu burada kalıyor. Çevresini tamamen sık iğne yapıyoruz. Evet arkadaşlar, ne çok sık ne de seyrek bu şekilde dolduracağız. Yani tokamız gözükmesin, çok da üst üste bu şekilde olmasın. Önemli olan bu. Şimdi doldurmaya devam edelim sık iğne yaparak.
Baş kısma gelince tokamı açıyorum. Daha rahat örmesi. Bu kısmı biraz daha sık dolduracağız. Şimdi kapatabilirim daha rahat örmek için. Evet arkadaşlar, şimdi ilk sık iğnemin üzerine kaydırma şekilde birleştirmesini yaptım. Bu kenarda model olarak kullandığım bir zincir çek ve bir yandakine bat, kaydırarak batıyoruz. Bir önceki videolarımda da var. İki farklı kenar kullanıyorum genellikle. Bana kolaylık gelen, onları paylaşmıştım. Şimdi bütün sık iğnelerimi üzerine bu şekilde örüyorum. Bir zincir çekip kaydırarak birleştiriyorum. Bu zincir çektiğim araları da örüyorum arkadaşlar. Bu arka taraftaki bir zincir çektim ve kaydırdım. Bu şekilde. Güzel bir görüntüsü oluyor tokanın kenarından. Bu şekilde. Sıkılmamanız için bu kısmı biraz hızlandıracağım arkadaşlar sonrasında. Bu şekilde devam ediyorum.
Son ilmeğimi de ördüm. Hatta en baştakine kaydırarak yine bitiriyorum. Bir zincir çekiyorum. Birazcık uzun bir ip bıraktım. Şimdi arkadaşlar bu kısımdan şöyle ipimi buraya getiriyorum. Çünkü papatyamı buraya yapıştıracağım için altta kalacak bu kısım. Oldukça da sağlamlaşacak. Arkada kalan ipi de getirdik. Ve bunu keselim. Çok dipten kesmeyin. Şu şekilde tokamız hazır. Şimdi papatyamızı öreceğiz. Tığımı değiştiriyorum arkadaşlar. 2,5 milim kullanacağım. Siz ince bir tığla da devam edebilirsiniz. Yani bu tığla nako pırlantayı örmek çok zor. Yani bu ipin katları var arkadaşlar. 3 tane ayrılıyor. O yüzden tercih etmiyorum. Elimde de buna uygun diyeyim 2,5 milim tığım vardı. Onu kullanacağım. Öncelikle arkadaşlar sihirli halka yapıyoruz. Parmağımızı bu şekilde geçiriyorum ve baş parmağımla tuttum. Burayı sıkılaştırdım bir zincir çekerek. Artık bir sihirli halkamız var. İçine 6 tane sık iğne yapıyorum. 2, 3, 4, 5 ve 6. Bu ipimizi çekerek burayı kapatıyoruz halkamızı ve ilk sık iğnemizin üzerinden bu şekilde kaydırarak tamamlıyoruz. Bir zincir çekip ipimi kesiyorum. Şimdi beyaz ipimizi alalım. Arkadaşlar bu kalan sarı ipimi ve beyaz ipimi arka tarafta birleştiriyorum. Baş doladım. Aynı ilmeğe batıyorum. Arkadan geçirip ikili trabzan yapıyorum. Tekrar yapacağız. 3 kez ikili trabzan yapıyoruz. Aynı ilmeğe batıyoruz arkadaşlar.
Artık ipimiz, bunları yürütmemize gerek yok. Her ikisi de orta kısma geldi. Şimdi 1, 2 ve 3 zincir çektim. Bir sonraki ilmeğe kaydırarak birleştiriyorum. Şimdi 1, 2 ve 3 zincir çektim. Yukarıya çıktım. Baş doladım ve ikili trabzan yapıyorum. 1, ikincisi ve üçüncüsü. Tekrar 3 zincir çekiyorum. Bir yandaki ilmeğe geçiyorum. Kaydırarak birleştiriyorum. 3 zincir çektim. Aynı ilmeğe 3 tane ikili trabzan yapıyorum. 2 ve 3. 1, 2 ve 3 zincir çektim. Bir yandaki ilmeğe kaydırarak birleştiriyorum. Burayı sık iğne yaptığınız zaman arkadaşlar şu papatyanın bu kısımları ayrı durmuyor. Daha birleşik gibi oluyor. Kaydırarak yaparsanız iyi olur. 1, 2 ve 3 zincir çektim. Ve devam ediyorum. Toplam 6 tane yaprağımız olacak. 1, 2, 3, bir yana geçtim. 2 ve 3. Aynı ilmeğe batıp 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Papatyanızın boyutu iple ya da tığ boyutunuzla farklılık gösterebilir arkadaşlar. Elinizin örgüsüyle bile farklılık gösterebiliyor. Benimkiler biraz büyük gibi. Şimdi 2, 4 ve 6 tane yaprağım oldu. 1, 2 ve 3 zincir çektim. İlk yaptığım papatyamın ilk yaprağının altına kaydırarak birleştirmesini yapıyorum arkadaşlar. Bu sihirli halkadaki o birleştirdiğimiz yeri tekrar örmüyoruz arkadaşlar. O zaman 7 yaprağımız olur. Çok üst üste olur. İsterseniz 5 yapraklı da yapabilirsiniz. Gözünüze nasıl hoş gözükürse. Bir zincir çektim ve ipimi kestim. Bu şekilde papatyamız hazır. Arkadaki ipleri de şu en son ipimizi de buraya getirelim.
Çok dipten kesmeye gerek yok arkadaşlar. Burayı zaten silikon tabancasıyla iyice birleştireceğiz. Hiç açılması olmayacak. Silikonumuz ısındı. Şimdi yapıştırmasına geçebiliriz. Arka tarafına bir de papatyamızın bu iplerini birleştirerek yaparsak daha garanti olur. Bu şekilde yapıştırıyoruz arkadaşlar. Evet. Kesinlikle açılması olmuyor. Silikonlu olunca her iki tarafta örgü olduğu zaman çok daha iyi tutuyor arkadaşlar. Bu nedenle içiniz çok rahat olsun. Tokamız hazır. Diğerlerini de yapalım. Evet arkadaşlar, tokamızı tamamladık. Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım faydalı bir video olmuştur. Videomu sonuna kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Yeni bir videoda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.